Dur.
Aman yarabbim ya.
Yazık ya.
Bagajdan geçebileceğini düşün. Bak bak bak.
Atla atla orada.
Of ya.
Ezel arıyor.
Onun için ne kadar kötü bir şey aslında.
Bagaja girdi.
Oradan gelinecek senin bari.
Buna.
Manyak.
Ezel tıkıldak değil.
Bak bak.
Of ya.
<laughs> Adam aşkını nasıl inandırsın size?
Vallahi yazık
Ezel
Daha ne yapsın?
ya.
camdan bakacağım diye uğraşıyor.
Oradan atlarsa var ya.
Ah.
Bakışıyorlar.
Gelelim bakalım. Ezel baş bela olacak elimizde.
Ezel de direkt cilve yapıyor.
Dur.
Vallahi.
<laughs> Bagajdan geçebileceğini düşünüyor, tamam mı? Bagajda. Bak bak.
Bak ya.
<laughs> Oraya tırmanmaya çalışıyor.
Siz görebiliyor musunuz Mehmet?
Aha.
İçinde şu anda.
Bagajı kapıda kalsın içinde.
<laughs> Paşadan taktik öğrenin.
Çok akıllı.
Vallahi.
Vallahi düşünüyor acaba ben nereden çıkıyorum buraya diye.
Abi camdan girecek abi, görecek size. Oradan atlayacak.
Ezel o camdan elini uzatsana bir.
Atlayacak, atlayacak.
Esas yapacak.
Popoya bak.
Ezel camdan elini uzatsana bir.
Ahmet çeksene onlar.
Ezel, Ezel.
Gel
Camdan ayağı
Açık olan camdan.
bir.
elini uzat değil.
Ahmet çek bir.
Açık taraftan.
Ben çekiyorum hep.
Çekiyor musun? Ezel.
Dur şimdi.
Ezel.
Düşündü şimdi ha. Olan gücünü toplayıp atlayacak içeri.
Gözüne kestiriyor.
Çağır bir de.
Gel diyor zaten.
Cilveli cilveli gel. Ayza kapı açma.
Kapa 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 kapa.
Kapını açma. Bak sıkışır. Kapını açma.
Ezel ben.
Atlayacak bizi.
Ezel bence nereye gitsin başı bela Ezel.
Atlayacak.
Aha dur.
Bürgü kömürü olduktan sonra mı atayım, şimdi mi atayım?
Az bütün haftan olsun. Bana ne kadar uzun.